Futbol keyfi E A T V'de. Bugün yine hey... Merhaba değerli futbol severler. Bugün Emirates'teki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Kıymetli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak. UEFA Şampiyonlar Ligi'nden lig aşaması mücadelesiyle ekranlarınızdayız. Arsenal Beşiktaş'la karşılaşıyor.
Güzel bir mücadelenin bizi beklediğini düşünüyorum. Stadyumda bu turnuvaya layık bir atmosfer var. Artık sözü futbolculara bırakalım. Şutunu çekebilecek mi?
Ve hakem düdüğünü çalıyor, karar penaltı. Atarlarsa öne geçecekler. Hakem elini cebine götürdü ve sarı kart.
Bu pozisyonda sarı kart çıkması pek sürpriz olmadı Özkan. Bence yerinde karar.
Olacak iş değil. Kaleci kendi kalesine gol atıyor.
Hemen golün tekrarına bakalım. Top direkten kaleciye sekerek kendi ağlarına gitti. Gerçekten çok şanssız.
Santra yapılıyor ve skor bir sıfır. Ve ortasını ceza sahasına doğru gönderiyor. İyi pozisyon alarak ortayı karşıladı. Çok yerinde bir müdahaleyle topu rakibinden aldı. Ödegaard. İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Hakem faulü veriyor. Arsenal serbest vuruş kullanacak. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Bu topun gol olmasına izin vermiyor. Uzun bir top gönderiyor. Sürpriz bir vuruş denedi ama isabetli olmadı. Farklı bir şey düşünmüştü. İyi baskıyla bu topu kesiyor. Gabriel Martinelli ile tehlike iyice büyüyebilir. Martinelli attı. Top ağlarda.
Golü bir kez daha izleyelim. Ön alanda yoğun baskı kurdular ve topu geri kazanarak golü buldular.
Orta bekleyen arkadaşları var. Kafa vuruşunu bir yere göndermek istedi ama kaleye olmadığı kesin. Çok kötü vurdu. Saliba.
Gabriel Martinelli ağları bulabilir mi? Olacak iş değil. Boş kaleye kaçırıyor.
İnanılmaz. Gerçekten zor olanı yaptı.
Top dışarı çıkıyor. Arsenal taç atışı kazanıyor. Jurrien Timber. Saka. Doğru yerde pası kesti.
Harika bir reaksiyon. Topu çok iyi takip etti.
Müdahalesi başarılı oluyor. Hakemin düdüğü çaldı. Karar offside. Takım arkadaşları desteğe geldi. Şimdi rakip kaleye doğru hızlanıyor. Gol, gol, gol! Farkı üç gole çıkardılar. Duracak gibi görünmüyorlar. İlk yarıda takımlardan birinin net şekilde üstünlüğü var. Rakibinden sıyrılıp ilerlemek istiyor. Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı. Ve kaleci bu topu üstten kornere çeliyor. Bugün kesinlikle onun günü değildi. Hocası artık oyundan almaya karar verdi. Saka. Ve hakem. Hakemin düdüğüyle ikinci yarı başlıyor. Arsenal çok iyi bir ilk yarı geçirdi ve farklı şekilde önde. Orkun Kökçü. Rafa Silva. Çok tereddüt etti ve top kalecide kaldı. Ve şu sıralar oynanmaya devam eden diğer bir maçta penaltı kararı verildiğini arkadaşlarımız bize iletti. Ayrıntıları hemen stüdyodan öğrenelim. Rakibin geliştirdiği hata faul yaparak kesiyor. Hakem kart gösterebilir. Uzaktan kaleyi düşündü ve az farkla kaçırdı.
Sürpriz bir vuruş oldu ve açıkçası gole de yaklaştı.
Beşiktaş Teknik Direktöründen değişiklik hamlesi geliyor.
Şimdi bir oyuncuyu eksiltti. Saka mutlak pozisyonda. Kaleci harika kurtardı. Ceza sahasına gönderdi. İstediği gibi uzaklaştıramıyor. Kaleci son anda yetişiyor. Bu kafa golüne izin vermiyor. Şimdi topu arkadaşlarına verebilir. Rakibin önemli fırsat yakalayabileceği bir pozisyonu faulle kesti.
Substitution for Arsenal.
Kart çıkabilir.
Coming off the pitch, number eleven, Gabriel Martinelli. Coming onto the pitch, number nineteen, Leandro Trossard.
Epey zorlandı ama bu topu kurtarmayı başardı.
Pozisyon oynanırken topun çizgiyi geçmediğini görmüştük. Fakat teknolojinin yardımıyla netleşmiş oldu.
Ceza sahasının içine gönderdi. Güzel bir orta açamadı. Kaleci hiç zorlanmıyor. Etkili bir pas olabilir. Bir an önce uzaklaştırması lazım. Kaleci üzerine gelen topu kontrol ediyor. Ödegaard. Ve hakem Arsenal lehine avantajı oynatıyor. Zamanı oynamayı tercih ederek paslaşıyorlar. Ve Arsenal avantajı kullanıyor. Kontratak fırsatı yakaladılar. Ve top ağlara gitti. Fark tam dörde çıkıyor. Artık çok rahatlar. Hakem önce oynattı. Sonra sarı kartı çıkardı.
Bence en doğrusunu yaptı.
Goal for Arsenal, number thirteen, Victor Gyökeres.
Ve şimdi dört sıfır öndeler. Gabriel Paulista. Ve hakem Arsenal lehine avantajı oynatıyor. Calafiori. Seri şekilde paslaşarak rakip savunmayı açmak istiyorlar. Rakip takım topu kazanmayı başardı. Saka. Mikel Merino. Yakınında takım arkadaşları var. Şutunu çekebilir.
Arsenal topu kaptırıyor. Ara pasını gönderdi. Boşluğu çok iyi gördü. Ve hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çalıyor. Playoff'ları garantileme hedeflerine bu maçta ulaşamıyorlar ama şansları devam ediyor.
Açıkçası bugün lig aşamasının başından itibaren sergilediği